Herkese yeniden merhabalar, ben Melis, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber güzel yeşil bir makyaj yapacağız. Hiç vakit kaybetmiyorum, hemen başlıyorum. Hemen bazımı sürüyorum. Ee, Golden Rose'un en sevdiğim bazlarından biri olan Luminous Finish'ini kullanıyorum. Yazlık, baharlık, kullanışlı bir makyaj yapmaya çalışacağım. Biraz fazla yeşil bir <laughs> makyaj olacak. Tamamen ıslak ten değil ama ıslak tene çok yakın bir ten uygulaması yapacağım. Çünkü bence böyle renkli makyajlarda tenin çok ıslak olması değil ama hafif parlak, ıslak edasında olması çok hoş görünüyor. O yüzden de ben de bugün öyle bir adım uygulayacağım. Catrice'in H D fondötenini kullanacağım. Bu arada aklınızda olsun, Catrice'in ürünlerini almak isterseniz eskiden Rossmann'larda vardı, çok rahat ulaşılabiliyordu. Şimdi Ivy Shop'larda var fakat mağazalarında yok. Sadece online satışta var. Her zaman stokları olmayabiliyor. Şöyle söyleyeyim, bendeki en koyu rengi bu fondötenin zannediyorum otuz numaraydı bu. Evet, otuz numara. Ben en koyu rengini kullanıyorum. Ee, ancak bronzlaşmamış halime ancak oluyor. Bir Alman markası olduğu için çok açık renk fondötenleri var ve çok renk skalası geniş bir fondöten markası değil açıkçası. Ama ben çok beğeniyorum bu fondöteni. Benim cildimle çok iyi anlaşıyor. Ama bunun muadili kesinlikle Wet n Wild'ın H D fondöteni. Yani buna ulaşmak sizin için gerçekten çok zorsa onda artık iki versiyon var. Ona çok rahat ulaşıp aynı etkiyi alabilirsiniz. Kapatıcıma geçiyorum hemen. Fit Me kullanacağım ben bugün.
Evet, hemen pudra adımına geçiyorum. Ben bugün böyle bende e, kapatıcılığı olan bir pudra kullanmak istedim ben bugün. Yani Türkiye'de olan bir marka değil ama bende uzun zamandır var. Böyle kapatıcılık istediğim zaman kullandığım pudralardan bir tanesi. Tenimi çok az kapattım. Göz kapaklarıma da renkli far uygulayacağım için göz çevremin çok kusursuz olmasını istiyorum. Ama aynı etkiyi siz M A C farla, şey, M A C pudralardan alabilirsiniz. Studio Fix serisindeki pudralar aynı işlevi görüyor yani. Burnumun üzerinde bir kızarıklık vardı. Oraya da kapatıcı sürdüğüm için oralardan da çok hafif geçiyorum. Evet, pudra işlemimi de tamamladım. Hemen bronzer adımıma geçiyorum. Ben bronzer olarak bugün Maybelline'in şu paletini kullanacağım. Ben paleti çok seviyorum. Elf'i keşfetmeden <laughs> önce bol bol bu paleti kullanıyordum. Ben bunu hepsini birbirine karıştırarak kullanmayı daha çok seviyorum. Özellikle bronzerını. Saç diplerinde bu makyajda özellikle yoğunlaşıyorum bronzerda. Ben alnıma çıkmıyorum ama sizin alın bölgeniz genişse alnınıza da mutlaka çıkın. Benim çıkmama sebebim zaten alnımın çok dar olması. Evet. Şimdi allık adımıma geçiyorum. Allıkta da aynı sistemi uygulayacağım. Buradaki bütün allıkları birbirine karıştırarak uygulayacağım. Gerçekten allık olarak muhteşem renkler var. Çok şeftali tonlar yok. Ağırlıklı pembe alt tonlu tonlar var. Ama benim gibi soğuk alt tonlu biriyseniz gerçekten hayatınızı kolaylaştıracak bir palet bu. Ben çok seviyorum hem bronzer paletini hem allık paletini. Bronzer paleti ne kadar e, sarı alt tonluysa allık paleti o kadar soğuk alt tonlu. O yüzden aslında iki ihtiyacı da karşılıyor.
Birazcık pudra fırçamla hem homojenleştiriyorum, birbirine karıştırıyorum, hem de eğer fazla sürdüysem onu biraz normalleştiriyorum. Hemen geliyorum al, şey, göz makyajına. Göz makyajın için bugün e, bu paleti kullanacağım ben. Bu paleti neden özellikle kullanacağım? Çünkü şuradaki üç mavi yeşil tonunu kullanmak istiyorum. O yüzden bu paleti kullanacağım ama siz herhangi bir paleti kullanabilirsiniz. Ama imkanınız varsa bu paleti edinebiliyorsanız edinmenizi çok tavsiye ederim. Çünkü bir kadının ihtiyacı olabilecek her türlü renk var içinde dedim. Ve hemen sizi yakına alıyorum. Evet, göz makyajı yakınlığımıza geldiğimize göre hemen başlıyorum. Şimdi evet, bu üç rengi kullanacağım. Daha yakından da göstereyim size. Lakin e, kalan kahverenklerle de biraz gölge ışık yapacağım. Ben şu iki rengi birbirine karıştırıp önce bir göz hattımı belirginleştirdikten sonra şu renkle derinlik vereceğim. Bunun için de şöyle dar bir karıştırma fırçası alıyorum ve hemen başlıyorum. Bunu olabildiğince geniş bir bölgeye yapıyorum. Yani neredeyse kaşıma kadar çıkıyorum. Çünkü bu benim zaten bazımı oluşturacak. Oraya pudra da sürdüğüm için hem renk kendini çok hızlı bir şekilde verdi hem de çok rahat karıştı. Gerçi Morphe farlarda karışmak gibi bir problem yok. Bence dünyanın en iyi farlarını üretiyorlar. Ama Morphe'ye ulaşmak sizin için imkansız gibi bir şeyse o zaman size şunu tavsiye ederim. Inglot'un farlarına gitmenizi tavsiye ederim. Onlar da bütçenizi aşıyorsa Revolution'un farlarına şaşmayın derim. <laughs> Evet, istediğim görüntüye ulaştım. Şimdi birazcık daha yukarı. Ee, şu renkle bir tık bunu derinleştireceğim. Bunu katlanma bölgesinin üzerine çıkmadan çok ince ince ve şurada hafif bir üçgen yaparak gerçekleştiriyorum. Evet, istediğim görüntüye ulaştım. Şimdi artık renklerime geçmeye başlıyorum. Şu rengi, bu mavi yeşil rengi şöyle düz bir fırçaya alıyorum. Bu mat bir renk. Şimdi ben bu rengi olduğu gibi göz kapağımı yerleştireceğim. Aynen biraz fazla uzak kaldı. O yüzden iyi.
Evet. Gözde oldukça yeşil duruyor. Bunun sebebi birazcık da ben dediğim gibi soğuk alt tonlu olduğum için bende renkler daha yeşile çalıyor. Yani eğer ben sarı alt tonlu bir insan olsaydım bir tık daha maviye çalacaktı. Hattımı oluşturdum. Şimdi bu hattımın etrafını karıştırma fırçama hiçbir şey almadan sadece karıştırma bölgesini hafifçe bir karıştırarak formunu verdim. Şimdi yine paletime geri döndüm. Şurada bu rengin simli versiyonu gibi bir versiyon var. Bu rengi ıslatmadan uygulayacağım. İstediğim etkiyi alamazsam eğer ıslatabilirim. Buna hiç ihtiyacım yok şu anda. Böyle bir renk elde ettim. Bu, ben bu görüntüyü çok seviyorum. Sadece yani bu seksenler makyajını andıran, sadece göz kapağında renk görüp kalan kısımda ten renkleri dışında bir renk görmeme durumunu ben çok seviyorum. Eğer siz bundan çok hoşlanmıyorsanız, bir tık daha koyulaştırmak isterseniz bu göz makyajını. Şurada şöyle harikulade bir renk var. Bununla derinlik katılabilir. Şimdi ben de bir tık bu renkle derinlik katacağım ama bunu çok hafif hafif uygulayacağım. Daha gölgeli bir versiyon olarak bu düşünülebilir. Şöyle bir görüntü elde ettim. Evet, göz makyajımı tam neredeyse bitirdim. Sadece göz altım kaldı. Şimdi önce bir Hollywood eyeliner'ı çekeceğim. Arkasından da bu siyah kalemimi elimden hiç bırakmıyorum. Bunu bir tur göz altıma boylu boyunca çekeceğim. Rimmel London'ın Scandal'eyes serisinden şöyle şahane bir yeşil renk var. Şu anda benim gözümde kullandığım renklere çok uygun. Bunu siyah çektiğim kalemin üstünden göz altım boyunca çekiyorum. Bunlar çok gözünü sulandığı takdirde de böyle oluk oluk aşağıya akmayacak kalemler. Şimdi şöyle kesik uçlu bir fırça aldım.
Hafifçe dağıttım. Bu aşamada şu çok işe yarayan bir taktik. Pudranıza geri dönüp pudranızdan bir miktar daha alıp göz altınızdan hafifçe göz çevrenizden geçmek, o bölgeyi bir tık daha kurutmak göz kaleminizin akma olasılığını yüzde elli daha aza indirecektir. Bu da aklınızda olsun. Ben bu taktiği kullanırım fakat göz çevresinde ekstra kurutan bir taktiktir. Bu da aklınızda olsun. Yağlı ciltliyseniz zaten hiçbir problem yok. Şimdi maskara adımına geçiyoruz. Ben gene takma kirpik takmak isterseniz tabii ki takabilirsiniz ama ben takma kirpik etkili Beaulis'in Fake It'ini kullanacağım. Renkli makyajlarda bence daha iyisi yok. Burada benim size en büyük tavsiyem mutlaka göz altınızdan da maskara ile geçin. Alt kirpiklerinize de yani maskara sürün. Normalde benim çok fazla kullandığım bir şey değil. Çünkü benim alt kirpiklerim uzun. Dolayısıyla bayağı şurama kadar falan inebiliyor eğer abartırsam maskarayı. O yüzden dokundurma yöntemiyle az da olsa açıyorum. Çünkü göz ne kadar açık görünürse, birazcık duman da kattık makyaja, daha hoş görünecek. Hemen dudaklarıma geçiyorum bu aşamada. Ve hemen sizi normal uzaklığınıza alıp geri geliyorum. Bugün ben sizlerle beraber böyle aydınlık yeşil tonlarda güzel yazlık bir makyaj yaptım. Ben böyle makyajları çok seviyorum. Yeşili ve maviyi makyajda özellikle kullanmayı çok seviyorum. Kahverengi gözler için çok kolay makyajlar değil bunlar. Mavi ve yeşil gözler ya da ela gözlerde daha şık duran, daha kolay kullanılabilen makyajlar bunlar. Kahverengi gözlerde ve buğday tende çok rahatlıkla kullanılabilen, oldukça şık görünebilen renkler değil, daha çiğ duran renkler. O yüzden de böyle versiyon versiyon sizinle beraber yapmak benim çok hoşuma gidiyor. Umarım siz de öyle hissediyorsunuzdur. Ve bugün de böyle bir versiyon yaptım sizler için. Eğer benden hoşlandıysanız aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Videodan hoşlandıysanız beğeni tuşlayabilirsiniz. Oradaki küçük çan işaretini açarsanız ben her video yüklediğimde size düzenli olarak bildirim gelir diyorum ve yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Ben Mayıs ayı sonuna kadar her gün saat on sekizde buradayım. Haziran ayı itibariyle pazartesi, çarşamba ve cuma günleri gene saat on sekizde burada olmaya devam edeceğim. Gelirseniz birlikte oluruz. Çok da güzel olur. Ben çok keyif alıyorum bunlardan çünkü. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.